Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, şöyle iki tane kargom geldi. Biri tablet kalemi. E, muhtemelen tablet kalemi budur. E, bu da başka bir şey arkadaşlar. Aynen bu başka bir şey. E, şimdi tablet kalemini açacağım sizlerle birlikte. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Açalım. Bir dakika. Heh. Açalım hemen. Of, çok zor açılıyor ya. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Ee, ilk defa değil de yani. Böyle bir tablet kalemi aldım. Çok iyi arkadaşlar ya. Açalım. Bir dakika. Açmaya çalışıyorum. Açılıyor arkadaşlar. Biraz dişimle açtım ama. Ee, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Geldim arkadaşlar, makas getirdim. Açılmıyor çünkü. Açtım. Evet. Bismillah. Hmm, açıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ben hemen açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım. Oha, çok güzel. Yeni kutuları da var. Arkadaşlar. Çok güzel. Bir dakika. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar yani o kadar iyi ki. Çok güzel. Arkadaşlar yani almanızı tavsiye ederim. Çok güzel yani arkadaşlar. Çok güzel. Bakar mısınız ya? Burası ne işe yarıyor bu arada, yorumlara yazar mısınız? Herhalde şey bu.
Neyse, buna ben bakarım. Çok güzel arkadaşlar. Almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yanında tabii ki e, şarjı ve e, yedek uçları geliyor. Yedek uçlarını çıkarmayalım bence. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, herhalde buradan kapanıyor. Evet. Yukarıdan kapanıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.